Her şey yolunda değil mi Turhan amcacığım?
Her şey çok güzel Nazcığım. Yemeklere bayıldık.
Çok sevindim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyefendi. Ne alırsınız?
Yemeğe gelmedim.
Peki ne içersiniz o zaman?
İçecek de istemem.
E, bu durumda sizi dışarı almak durumundayım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Taylan Günebakan'ı görene kadar hiçbir yere de gitmeyeceğim.
Niye bağırıyorsunuz? Böyle olmaz ama dışarı çıkmak zorundasınız. Böyle ol...
Bir dakika, konu neydi?
Müstakbel nişanlınızı bekliyorum hanımefendi. Kendisi hayatımı mahvetti de.
Nasıl yani?
Tamam beyefendi, hadi dışarı çıkar mısınız?
Ya bırak kardeşim. Hiçbir yere gitmiyorum. Doktor Aşk'ı bekliyorum ben burada. Ya bırak beni. O gelmeden şuradan şuraya gitmem.
Beyefendi lütfen niye bağırıyorsunuz? Dışarı çıkar mısınız?
Doktor Aşk'ı bekliyorum ben. Kusura bakmayın, nişanlınızı bekleyeceğim.
Yukarısı çok karıştı. Herifin teki geldi, olay çıkaracak gibi. Ne olayı? Bilmiyorum, Taylan Bey soruyor.
Allah Allah. Ben bir gidip bakayım hemen. Geliyorum.
O fotoğrafa çok dikkatli bakın. Ne görüyorsunuz?
Yani mutluymuşuz. Ee, bir zamanlar. Şey, Taylan Bey, e, aslında ya ben kararımdan pek emin değilim. Ya yanlış yapıyorsam?
Bunu konuşmuştuk. Evlenmek uzun vadede söz vermektir. Siz bu sözü vermeye hazır olmadığınızı söylemiştiniz. Fikrinizi mi değiştirdiniz?
Yok. Ee, yok da. Yani kafam karışık. Emin olamıyorum bir türlü. İçimden bir ses sürekli bir şans daha vermemi söylüyor.
Evet. Karar verme zamanı. Bir şeyden zihnen ve ruhen arınmak istiyorsak önce fiziksel olandan başlamamız gerekir.
Ee, fotoğrafı yakmamı mı istiyorsunuz?
Buna siz karar vereceksiniz. Aksi halde ben sizi bir şeylere sürüklemiş olurum.
İşte kendiniz için doğru olanı yaptınız ve bir adım attınız.
Onları da mı yakayım? Dediğiniz gibi. Tamamen kendimi arınmış hissediyorum. Ama şey... Yani beni sürekli arıyor. Engelliyorum, başka numaralardan aramaya devam ediyor. Bir de sizi kafaya takmış durumda da. Lütfen kendinize dikkat edin.
Siz beni hiç merak etmeyin. Ben istemediğim sürece kimse bana yaklaşamaz. Ancak bu süreçte ne olursa olsun onu yanınıza yaklaştırmayın. Aklınızı çelmesine müsaade etmeyin.
Dediğiniz gibi tek bir kelime bile yok.
Ne oluyor burada? Fırat Şef restoranımıza olay çıkarmaya gelmiş bu beyefendiyi terasımızda misafir ediyor.
Ya bir dinleyip anlamayalım mı? Derdini sormayalım mı?
Nedir kardeşim senin derdin? Ben dinliyorum, evet.
Ya benim sizden bir şey istediğim yok ki. Ben sadece Doktor Aşk'la konuşmak istiyorum abi. Benim çok güzel bir ilişkim vardı. Hayallerimiz vardı bizim ya. Ama doktor geldi, bütün ilişkimi mahvetti, bitirdi. Ben beni sevgilimden neden ayırdığını öğrenmek istiyorum.
Yani sen diyorsun ki beni sevgilimden bu doktor ayırdı, öyle mi?
Evet abi.
Ya suçu başkasına atıp kurtulmak ne kadar kolay. Kim bilir ne yaptınız da sevgiliniz terk etti sizi.
Ablacığım ben bir şey yapmadım, gözünü seveyim ya.
Vallahi şu halinize bakınca inanası gelmiyor insanın. Lütfen restoranımdan çıkar mısınız? Herkese tedirgin ettiniz. Kandemir Bey, alın Bey.
Kandemir abi durun lütfen ya. Ya zaten adamın içi yanıyor, görmüyor musunuz? Bir de biz mi vuralım?
Ne olmuş? Ben de çok merak ettim. Dinlemek isterim.
Yusuf gel kardeşim mutfağa inelim beraber. Naz Hanım seni dinlemese de ben dinleyeceğim. Şebnem.
Ya delirdin mi sen? Ya sen bu adamın burada kalmasına nasıl izin verirsin? Adam akıllı mı deli mi onu da bilmiyoruz. Ayrıca Taylan arıyor. Ya görünce bir şey yapmaya kalkarsa?
O çok güvendiğin sevgilin birisinin canını yakmış. Ha sen bunu görmek istemiyor olabilirsin. Ben buna bir şey diyemem.
Taylan kimseye zarar vermez. Belli ki bu adam normal değil. Sevgilisi de o yüzden kaçmış.
Ha kaçtıysa bir sebebi var diyorsun.
Aynen öyle diyorum. Belli ki bu adam öfkesini kontrol edemeyen tutarsız bir tip. Kim bilir ne yaptı kıza?
Ya senin bu sevgilinin hiçbir suçu yok ya.
Ya tabii ki yok. Taylan herkese mutluluk vermek için uğraşan biri, kimsenin kötülüğünü istemez.
O zaman gidelim. Bakalım adam bize ne anlatacak?
Ya saçmalık.
Sevgilinin hakkında kötü bir şey duymaktan mı korkuyorsun?
Elbette korkmuyorum. Çünkü ben Taylan'a güveniyorum.
Madem güveniyorsun, o zaman gel adamı dinleyelim. Eğer sen haklı çıkarsan bir daha Taylan hakkında ağzımı açmayacağım.
Peki madem.
Gel.
Begüm Taylan Günebakan'a hayrandı. Onun her dediğini kanun sayıyordu. Evlilik kararımızı bile ona danışmak istedi. Ya tüm maaşını biriktirip o herife gitti abi. Sonra da her şey bozulmaya başladı. Begüm adım adım uzaklaştı benden.
Ya bunu Taylan'a nasıl bağladınız ben anlayamadım. Belki de sevgiliniz sizden emin olmadığı için Taylan'a gitti.
Bakın biz her gün internetten ev ilanlarına bakıp hayaller kuruyorduk onunla. Başkalarının evlerine olmayan koltukları koyup o koltuklarda oturduk biz. Eğlendik, sohbet ettik. Ya Begüm gün sayıyordu gidip onu isteyelim diye abi. Ama sonra birden benden ayrılmak istediğini söyledi. Ben başka bir şey duymadım zaten. Sürekli kaçtı benden. Hiç ulaşamadım ona. O herif sırf onun fikri değişmesin diye bizim görüşmemize de engel oldu.
Sen de bu Taylan Günebakan'a ulaşmak istedin ama beceremedin değil mi?
Bravo abicim, ağzımdan aldın lafı. Aynen öyle oldu abi. Ya herif sanki yüksek mevkilerdeki devlet görevlisi ne oluyorsa. Ben de buraya geldim abi. Sonuçta sevgilisinin mekanına gelir diye düşündüm.
Ya bu hikayede hala eksikler var bence. Taylan sizi ayırmış olamaz. Belki de sizin ilişkinizde sorunlar vardı ama siz görmediniz.
Ya ne sorun ya? Sorun varsa kavga edersin, tartışırsın, ne bileyim küsersin, trip atarsın. Böyle karabatak gibi ortadan kaybolup gitmezsin.
Ya bazen konuşmak işe yaramaz. Karşındakinin aklı almıyorsa.
Birileri de daha baştan birilerine inanmaya meyilliyse ona ne desem boş.
Ya canım herkesin aklı var, fikri var. Kim ne derse desin insan aklıyla hareket eder değil mi?
Aslında tam olarak şey...
Bir dakika Yusuf. Madem aklı var onu kullanacak, gidecek, açıklayacak. Yusuf'u da dinleyecek ama. Ama yok. Eminim o çakma doktor bunu da engellemiştir.
Abicim aslında...
Dur bir Yusuf. Ya Yusuf konuşmak istemiş de ne yapmış acaba?
Ne mi yapmış? Gidip bulalım soralım kıza.
Saçmalama.
Ha sen kıpırdama. Ancak öyle sırça köşkünde otur hakem kes. İnanmak istediğine inan.
Şu an tamamen saçmalıyorsun.
Bence senin Taylan'ın gerçek yüzünü görmeye cesaretin yok. Halbuki kızı bulup konuşsak her şey çözülecek.
İyi madem tamam. Konuşalım hadi o zaman.
Buyur. Yusuf yürüsene oğlum hadi.
Geldim abi.
Şebnem çantamı dışarı yollatır mısın?
Görüşürüz Begüm Hanım.
Hoşça kalın.
Buyurun.
Ati,
Efendim Taylan Bey.
gözün bu Begüm'ün üzerinde olsun. Eğer gidip de sevgilisiyle falan barışırsa mahvoluruz. Bütün reytinglerimiz düşer.
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Eğer program biterse her şey domino taşı gibi tek tek yıkılır. Taylan Günebakan adı silinir.
Buna asla izin vermem efendim. Siz hiç merak etmeyin. Akbaba gibi sürekli gözlerim üzerinde olacak.
Yusuf, emin misin oğlum bu saatte buradan geçeceğine?
Evet abi. Vardiyası değişiyor çiçeğimin.
Sen merak etme. Bu defa konuşmak istemezse biz gireceğiz devreye.
Ya senin aklın uyup niye geldiysen şu hale bak, insanlar bize bakıyor ya. Resmen bıçkın mahalle delikanlıları gibi sokak köşelerinde kız yolu gözler olduk.
Bana bak, sen korkmaya başladın ha. Gerçeğe yaklaştıkça stres mi bastı seni?
O seninle birlikte olmanın stresidir.
Yanımdayken bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Kalbine yazık.
Esas vaktime yazık. Niye geldiysem sanki.
Taylan'ın bıraktığı enkazı görmeye.
Abicim ayıp oluyor ama ya.
Affedersin.
Ya bak hala Taylan diyorsun ya.
Hah, geliyor. Begüm! Çiçeğim!
Koş koş.
Begüm dur!
Koş.
Ne yapıyoruz?
Koşuyoruz.
Koşuyor muyuz?
Koş.
Nereye?
Begüm! Dur kaçma çiçeğim! Begüm!
Senin bu süsün püsün yüzünden kızı kaçıracağız. Koş.
Ya vallahi aksiyon filmine düşeceğimizi bilseydim hazırlıklı gelirdim.
İhbar varmış. Kavga. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Sen kullan istersen.
Yani ne diyorsunuz mühendis hanım? Yani ben erkek olarak hem bir ürün hem katalizör müyüm?
Evet, öylesiniz, çok doğru anlamışsınız.
Abicim kimya önemli.
Tabii. O zaman biz şuradaki projelere bakalım.
İnceleyelim.
Buyurun. Ee, nereye kayboldu?
Abi kesin bu evlerden birinde. Yani geçen gün tam olarak buraya bırakmıştım. Teyzesinin kızı oturuyor ama hangi ev bilmiyorum.
E ne yapacağız peki, burada oturup bekleyecek miyiz?
Yo. Harekete geçeceğiz. Yusuf sen buradan, biz de buradan dağılıyoruz.
Eyvallah abi.
Konuşuruz. Hadi.
Yavaş.
Gel gel teyzelere soralım.
Ne yapacağız? Pat diye Begüm'ü tanıyor musunuz diye mi soracağız?
Selamünaleyküm teyzelerim, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Beni bildiniz mi? Mehmet dedenin torunuyum ben.
Hidayet'in oğlu.
He he, Hidayet'in oğlu. Öyle mahalleyi gezelim dedik, bir görelim dedik. Ya nerede o eski fasulyeler? Bunları ateşe atıyorsun teyzeciğim, eriyip gidiyor vallahi ya.
Her şey bozuldu be oğlum. Ne aynı kaldı ki?
Ama sen hiç değişmemişsin teyzem.
<laughs>
Kızım sen ne dikiliyorsun orada, otursana.
O yabancı teyzem, turist. Ben onu gezdiriyorum da bizim dili bilmiyor.
Belli belli kıyafetinden. Baksana mahalle arasında böyle mi gezilir?
Bilmez teyzem bunlar, bilmez.
Yalnız pek de güzelmiş. Akça pakça.
Aman yok be kız. Bizim kızlarımız daha güzel, boyanmış da ondan.
Haklısın vallahi teyzem, bizim kızlarımız daha güzel. Aa bizim kızlar demişken, Begüm'ü gördünüz mü ya?
Begüm kim kız?
Begüm?
Bilmiyorlar. They don't know.
Bilmiyoruz. Begüm yok. Yok.
Tanımıyoruz. Bil Begüm yok.
Evet Yusuf, biz sağ taraftaki evlere bakmaya devam ediyoruz. Tamam, haberleşiriz.
Benimle eğlenmek için de hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun. Ya turist demek nereden aklına geldi acaba?
Senin bu buz gibi duruşun bana soğuk ülke insanlarını hatırlatıyor. Ne yapayım?
Ay çok komik.
Şaka bir yana, işe karışıp berbat etme diye söyledim.
Ha, kusura bakma, senin gibi profesyonel yalancı olmadığım için insanları kandıramıyorum ama korkma, aptal değilim, açık vermem.
İyi o zaman, bir dahaki sefere sen devreye gir de ben de yalan söylemek zorunda kalmıyorum.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
He? Ne yapıyoruz biz burada?
E, sevgiliyiz de biz, anlarsınız ya.
Neyi anlarım?
E, sevgililer ne yapar?
Kız sen ne demeye getiriyorsun?
Kız sen bizi öldürecek misin? Koş koş koş. Tamam teyze affedersin.
Tüh edepsizler. Siz benim bahçemi günah yuvası mı yaptınız ha?
Teyzeciğim, teyzeciğim, teyzeciğim sen.
Bir de utanmadan söylüyor ahlaksız.
Bravo vallahi, daha iyisini bulamazdın. Başımızı belaya sokmak için daha iyisi olamazdın.
Sen yapınca oluyordu ama.
Ya ama sen kadının bahçesinde biz oynaşıyoruz dedin resmen.
Sevgiye saygısı yokmuş, ben ne yapayım?
Ya bana bak, gözünü seveyim bırak, bir dahaki sefere yalanı ben söyleyeyim olur mu?
Bir daha kimi?
Ha. Yusuf arıyor. Lütfen bulmuş olsun. Efendim Yusuf. Bak biz bu kadar yolu senin için geldik. Korkacak bir şey yok. Sadece konuşmak istiyoruz o kadar.
Begüm ne olur bir şeydi.
Susmak çare değil ki.
Çiçeğim sen ne desen benim kabulüm.
Kız konuşmak istemiyorsa istemiyordur. Kararına saygı duyalım bence.
Hiç mi yüzünü güldürmedi bu çocuk senin ya? Ya şöyle güzel bir anınız yok mu sizin? Adam gibi ayrılığı hak etmiyor mu? Ayrılırken bile insan söyleyecek bir çift lafı olur. Vedasız gitmek insanı yarım bırakır. Her şeyi yarım bırakır.
Çiçeğim ne olur yapma bunu bize.
Bak Begüm, bu senin özelin biliyorum. Biz sen ne karar verirsen de saygı duyacağız zaten. Burayı da Yusuf'a dön demeye gelmedik. Sadece Yusuf'la ilgili gerçek düşünceni duymak istiyoruz.
Hepsi bu işte. Yusuf haklı yani. Her şey çok güzeldi, rüya gibiydi. Bilmiyorum, belki de her şeyin bu kadar güzel olmasından korktum. Yusuf'u suçlayamam. Kafası karışan bendim zaten. Onu üzmek istemedim ama oldu işte.
E peki neden Yusuf'la konuşmadın?
Ben konuşmak istedim aslında ama Taylan Bey izin vermedi.
Canım Taylan sizi ayırmak için böyle bir şey yapmaz ki. Eminim vardır bir açıklaması.
Ya bu çocuklar birbirine aşık görmüyor musun? O çakma aralarına girmese hiçbir dertleri olmayacakmış.
Sağlam bir ilişkide kimse kimsenin arasına giremez.
Sen gerçekten aşk nedir bilmiyorsun değil mi?
Konu ben değilim.
Haklısın. Bakın şöyle bir şey yapalım. İki saat sonra bizim restoranda buluşalım. Taylan'a da haber verelim. Begüm programa çıkmadan önce bunu kendi aramızda halledelim.
İyi de abicim doktor bunu kabul edecek mi?
Duyarsa çok kızacaktır.
Olur mu canım öyle şey? Taylan sevgiden yanadır. Eminim bir hata varsa o da düzeltmek ister.
Tamam o zaman. Gidelim restorana. Eteğimizdeki taşları döküp her şeyi görelim.
Sırf sen ısrar ettin diye geldim. Ama buna ne gerek vardı ben anlamadım.
Taylancığım beş dakikalık bir görüşme olacak sadece. Bazı şeyler netleşsin istiyorum o kadar.
Hayır, benim anlamadığım, sen bu insanları nerede gördün, ne konuştunuz?
Ya orası önemli değil. Hikayeleri beni etkiledi. Sen de onların ağzından dinle istiyorum. Birazdan gelecek Begüm'le Yusuf zaten.
Bütün bunlar senin başının altından çıktı değil mi şef? Her şeye burnunu sokmaya başladın yine.
Ben ne yapıyorsam sadece aşk için yapıyorum. Ama seninki gibi sahtesi için değil.
Hayırdır, bana rakip mi oluyorsun? Program mı yapacaksın? Söyle de izleyelim. Hangi kanalda?
Hayatın kendisi kanalında. Günün her saati. Beklerim.
Bu sefer çok ileri gittin şef. Bakalım bu işin sonunda kim haklı çıkacak?
Aa, Yusuf.
Yusuf, Begüm nerede?
Onu Taylan Bey'e sormak lazım.
Of ya Rabbim, of ya. Nerede kaldı bu Fırat? Ha? Nerede kaldı ya? Hala yok, yakacak yine bizi. Ne yapacağız biz şefsiz? Aa, Kandemir abi.
Ne oldu?
Dön bakayım şöyle bir. Vallahi sende şef tipi var be. Var. Ha? Bak bakayım bana. Çok güzel. Sen yemek yapmayı biliyor muydun? Tamam olmaz. Tamam olmaz. Ya bari gösterişli bir çiçeğimiz olsaydı be. Hı? Sonun başlangıcındayız ya biz. Böyle mutsuz finale yakışan bir çiçeğimiz olsaydı be. Aa, nereden geldi bu?
Fırat Şef getirdi, mutfağa iniyor şimdi.
Fırat Şef geldi mi? Ha? Geldi. Kandemir abi yırttın yine, iyisin.
Günaydın arkadaşlar. Aa, arkadaşlar niye bu kadar şaşırdınız? Ben de bu ekibin bir parçası değil miyim sonuçta? Evet, bugün tatlı etabının şefi benim. Burcucuğum sen de bana destek olursun, olur mu?
Tabii ki Naz Hanım.
Tatlıyı da değiştiriyorum. Krep süzet yapacağım. Hatta yapmakla kalmayacağım. Onlara parmaklarını yedirteceğim. Hadi bakalım, bugün hepimiz buradan galip çıkacağız, tamam mı?
Tamam şef. Tamam şef. Evet.
Heh.
Tamam.
Fırat. Fırat.
Tamam, ben sizi tekrar arayacağım. Teşekkür ederim.
Neredesin sen ya? Ha, yine bizi sattın zannettim son dakikada. Ya gittim geldim sürekli, biliyor musun? Bak insaf, gerçekten insan içinde birazcık disiplin barındırır be.
Şebnem, önemli bir telefon görüşmem vardı. Kusura bakma. Geldim işte.
Evet, o da doğru. Çiçeklerin de güzelmiş be. Gösterişli, sevdim. Böyle bir şekilde kıvırıyorsun, böyle kendini affettirmenin yolunu bir şekilde buluyorsun.
Naz geldi mi?
Geldi odasında ama bir garip o. Niye? Sizin aranızda bir şey mi oldu? Ay, ay gerçekten bıktım sizin bu gizemli tavırlarınızdan ya. Ha, gerçek sizin karşınızda bir tane insan evladı var be. Acıyın bana biraz. Ne oldu ha?
Tamam. Tamam Şebnem. Evet, bir şeyler oldu. Ama merak edilecek bir durum yok. Ben bu işi bitireceğim. Bu oyuna son veriyorum bugün.
Ne? Ne? Neye son vereceksin? Ne? Nasıl vaz mı geçiyorsun? İntikamından mı vazgeçiyorsun? Anlamadım. Topuz ne olacak? Aman dilime doladınız bunun da adını topuz diye. Neyse komik, ne olacak o? Ha, bari yarışmadan sonra söyle. Ha? Allah Allah ya, havalara bak ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Yine entrikalarla dolu bir gün seni bekliyor Şebocuğum ya.
Ben portakalları alıp geliyorum.
Bir günaydın yok mu?
Günaydın.
Hop hop hop. Nereye?
Kilere izin verirsen.
Hayır, izin vermiyorum, gidemezsin.
Kendi restoranımda ne yapıp ne yapmayacağımla ilgili senden emir alacak değilim. Bu konuyu hallettik zannediyordum.
Hallettik. Benim derdim onunla değil zaten.
Takılıp düşmeni istemedim sadece.
Çocuk değilim ben.
Biliyorum. Ama mutfakta şakaya gelmez. Sen de bunu biliyorsun. Bu arada iyiyim. Elim gayet iyi. Sorduğun için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, herkes elindeki işi bırakıp dikkatini bana versin bakalım. Eray, malzemeler hazır değil mi?
Hazır şef.
Güzel. Bugün çok kolay bir yemek yapacağız. Çünkü birinin iyi bir aşçı olup olmadığını anlamak için az malzemeyle pişirdiği yemeklerin lezzetine bakmak gerekir. Fransız köylerinde kadınların fırında pişirdiği basit gibi görünen bir et yemeği bugünkü menümüzün yıldızı olacak. Ama nasıl? Az sonra. Üstümü değişip hemen geliyorum. Hazır olun. Birçok şef bu yemeğin yapımında zorluk görmediği için hemen menüsüne koyar. Ama genellikle sonuç hayal kırıklığıdır. Çünkü bu ette yeteri kadar tuz ve et suyu koymak hiç de göründüğü kadar kolay değildir. Yapacağınız en ufak eksik ya da fazla dokunuş bütün sonucu etkiler. İstediğiniz lezzeti elde etmek için ona nazik ve adil davranmanız gerekir. Onun dışında bu tarifte kafanızı karıştıracak hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şeyde olduğu gibi burada da oyunu değiştiren şey detaylarda gizlidir. Bir on beş dakika sonra etimiz yatağıyla buluşup onunla sıcak sıcak kaynaşacak. Ve hazır. Kısaca bugün her şey kolay olacak. Kolay. Gördüğünüz gibi sadece et ve patates ya da Fransızların söylediği gibi anyaki plat. <laughs> Hadi bakalım. Herkes işinin başına.
Buyurun efendim.
Seyhan, hemen su misafirlerimize.
Tabii efendim, hemen.
Tekrar hoş geldiniz.
Etimi ver artık Eray. Servis tabaklarım hadi hadi.
Arkadaşlar ne durumdayız ha? Ya bakın jüri sabırsızlanmaya başladı. O uyuz şef de zaten diğerlerini fiştekleyip duruyor şu an.
Şimdi değil Şebnem. Şimdi değil sakın. Hadi Eray etimi ver.
Daha çok bekleyecek miyiz?
Çok değil.
Servis.